Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber pizzacı olacağız. Değil mi kuzenim? Hoş geldin kuzenim. Suden.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi ben onun bölgesindeyim. İstanbul'dayım ben. O Trabzon'da arkadaşlar. Yani ben o Trabzon'da, ben İstanbul'dayım arkadaşlar. Öyle telefona şey yapıyoruz, görüşürüz. Bu video yüzden kaç like gelsin Sudem?
Evet. Kaç like gelsin? Bana da kırk like.
kırk like gelsin arkadaşlar. Ee, ana yapmışsın şeyi. Ben de gidip yapayım bari.
Evet, senin şu anda paran kaç?
<laughs> Bilmiyorum ki, gideyim bakayım.
Hayır, şu ıı, sağ üst, üst tarafta gözüküyor.
Ha, Robux parası mı?
Hı hı.
Robux parasını iki yüz gözükmüyor ki bende.
Yok, o değil.
O hangisi?
Hani böyle adın yazıyor ya sağda. Onun yanında just
He, altı yüz yazıyor.
ha, o zaman alabilirsin.
Tamam. Hemen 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 hemen. Yok lan, ben başka bölgeye gitmişim, gitmişim ya.
Uyan.
Oha Sudem!
<laughs> Ne?
Sen yeri yapmışsın bir de.
Ne?
Yeri yapmışsın sen bir de.
Ne yapmışım?
Yeri yeri.
Evet, oraya da üç yüz lira gerekiyordu.
Ha, ucuzmuş baya, ucuzmuş ya baya ya. Aa, altı yüz lira istiyor benden şey için. Başkası için. Aa tamam, şurası iki yüz liraydı değil mi yer için?
Hı. Sana geliyorum yanına.
Tamam.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam.
Bak,
Neredesin?
geliyorum, arkadayım.
Tamam. Arkadan mı geliyorsun, önden mi?
Arkadan.
Aa, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
yedi yüz elli olmuş param. Şunu yapayım mı? Şeyi, şunu. Yaptım.
Şunu al. Heh.
Sen yaptın mı bunu?
Arttırmışsın. İyi. Ben de arttıracağım.
Şu an. Tamam. Burası benim yüz... Bak Yusuf altmış bir Y yazıyor şeyde, tabelada.
Evet. Artık senin bölgen oldu burası.
Evet, başka bize kapıyı lazer yapacağım. Kapanıp açıyor değil mi lazer? Ama lazer olmuyordu.
Ha.
Değil mi?
Ne?
Ana.
Ne oldu?
Şuraya bak.
Nereye?
Nedir artık kıyafet?
Arkadaşlar. Aa arkadaşlar Sudem şey olabiliyordu değil mi? Ana. Arkadaşlar.
He?
Baskın yedik ha.
Hı. Evet.
<laughs> Sudem sen daha ne? Ana Sudem sen başkasının dükkanına girmişsin. <laughs> Müşteriler falan geliyor değil mi şeyde?
Ha. Şu anda bana mü- müşteri geldi şu anda bana.
Sana mı? Bana da gelmiş herhalde. Annem bana çok gelmiş. Yok lan.
Gel baksana şuna.
Bu başka şeymiş. Başka tarafmış. Bana müşteri gelmedi. Ana.
Pizza ister misin?
Pizza.
Evet, pizza ister misin?
Nam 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 nam.
Yusuf kafanı <laughs> içine.
Paket ne?
Az önce kafan içine girdi.
<laughs>
Bak.
Tekrar yiyeceğim. Nam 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 nam.
Benim <laughs> şunları şu.
Sudem, annemin telefonundan olmazsa babamın telefonundan ararım seni, tamam mı?
Şeyimi. Tamam. Kapatıyor musun şimdi?
Yo, kapatmıyorum ki, video bitmedi daha.
Tamam.
Aa, bana müşteri geldi.
Ha, o şey. Sana nereden müşteri? O benim müşterim.
Yo. <laughs> Sudem şunu alamıyorum.
Bak verdim ona.
Ha senin mi? Ben de kendi tarafıma gideyim ya.
Başka
Ben de sanıyorum bura, bu taraf benim tarafım ya.
Hı.
Arkadaşlar ee, hemen bakalım. Ne yazıyor restoran? Sudem video izlersin tamam mı? Atınca YouTube'a.
Ne yapayım?
YouTube'a atınca video izlersin tamam mı?
Tamam.
Şimdi yapalım şeylerimizi. Pizza, pizzalarımızı falan.
Tamam.
Var ya. Of. Şurayı da yapmam lazım benim. Heh yaptım. Sonunda bana da müşteri gelir inşallah. Evet gelecek. Yeah.
Bana müşteri müşteri
Chelsea pizza oldu arkadaşlar.
thank you diye gidiyor.
Arkadaşlar Chelsea pizza oldu. Ne?
Ya karışık pizza mı geldi sana?
Ne?
Şu anda sadece bende bir tane pizza var. Sende kaç tane pizza var?
Bana birisi geldi de bende e, iki tane pizza var şu an. Birisi gitti.
Aa sen benden öndesin o zaman.
Aa benim iki bin liram oldu.
Ha, benim yedi yüz elli şu anda.
Ha tamam.
Benim...
Sudan bana bir uğrasana, baksana. Şeyini yaptım falan.
Geliyorum.
Tamam.
Dur bir dakika, şu camlarımı yapayım be.
Tamam.
Oo, dört yüz istiyor. Ay dört bin.
Sudan birazdan videoyu, bu videoyu bitiririm, tamam mı?
Ha.
Ee, sonra da anneme veririm telefonunu, tamam mı? Ama akşam şey yaparız, tamam mı, babamın telefondan ben?
Tamam. Tamam.
Ama dur şimdi videoyu bitirmeyeceğim, az sonra bitiririm. Falan filan işte. Aa, birisi Chelsea Pizza istiyor.
Tamam ama biraz.
Chelsea Pizza buyurun. Buyurun efendim. Thank you. Sağ olun. Aa, bende içecekler açıldı. Videoyu bitireceğim şimdi. Tamam mı Sudem?
Tamam ama.
Bitince anneme veriyorum. Ama ne güzel olmuş değil mi?
Hmm.
Tamam hadi şunları da yapayım. Neyse arkadaşlar yan yana gelelim, dur. Gel.
Aa, akıl ver.
Gel yan yana gelelim.
Ha?
Gel. E neyse arkadaşlar, öbür videolarda görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Kuzenimle çok iyi bir video oldu değil mi Sudem?
Evet, güzel bir video oldu.
Evet, arkada da müşterimiz geldi ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, öbür videolarda görüşmek üzere. Bay bay diyorum ve bay bay.